Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir baklava tarifiyle karşınızdayım. Tezgahımın üzerine bütün malzememi hazırladım. Dilerseniz hemen hamurumuzu yoğurmakla başlayalım. İlk önce şöyle yoğurma kasesine bir tane yumurtamızı kıralım. Evet, bir tane yumurtamızın ardından hemen şöyle bir çay bardağı sıvı yağ. Çok böyle bardaklarımı doldurmadım arkadaşlar. Birer parmak eksik olacak şekilde sıvı yağımız var. Ilık su. Yine aynı bardak ölçüsüyle sütümüzü de ekliyoruz. Tepsim küçük olduğu için böyle çok bardaklarımızın yani az beraber doldurmak istemedim. Ama tepsiniz büyükse böyle bardaklarınızı az beraber doldurun. Ben birer parmak eksik bıraktım. Evet, şöyle bir taraftan karıştırırken şöyle bir yemek kaşığı elma sirkesi, bir fiske tuz. Burada da bir paket kabartma tozumuz var. Evet, şimdi kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyip hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız. Hamurumuz ne çok sert ne de çok yumuşak olması gerekiyor. Zaten birazdan sizlere yoğurduktan sonra kıvamını göstereceğim. Evet, şöyle bir 4 su bardağı unu ekledim. Şimdi bu aşamada 5. su bardağı azar azar kontrollü ekleyelim. Yine sizler de sevgili arkadaşlar böyle ununuzu kontrollü ekleyin. Çünkü ununuzun kalitesine göre, yumurtanızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre un miktarı değişkenlik gösterebilir. Sevgili arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi hamurumu çok güzel bir şekilde yoğurdum, toparlandı. Kullandığım sıvı malzemelere göre toplamda 4 su bardağı un kullandım. 5. su bardağımızdan da bakın şu kadar bir un kullanmış oldum. Yani 4 su bardağı artı 1 yemek kaşığı dolusu un ilave etmiş oldum. Tabii ki yine açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan da dilerseniz bakıp yapabilirsiniz. Sizlere tavsiyem hamurunuzu çok güzel bir şekilde yoğurun. Ne kadar güzel yoğurursanız o kadar baklavalarınız hem güzel açılır hem de lezzetli olur sevgili arkadaşlar. Evet, hamurumuzun bakın yumuşaklığı bu şekilde. Şimdi tezgahımızın üzerine alıp bezelerimi yapmaya başlayacağım.
Evet, yapmış olduğum hamurdan 10 tane beze yaptım. Şöyle bezelerimizi biraz önce yoğurduğumuz hamur kasesinin içine alıp ilk önce şöyle bir ufak ufak açacağım arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, şimdi bezelerimizi şöyle bir tatlı tabağı büyüklüğü kadar un ile açacağız. Daha sonra hamurlarımızı büyüteceğimiz zaman da buğday nişastası kullanacağız. Çok fazla fazla yani büyük büyük açmanıza gerek yok. Tatlı tabağı büyüklüğü kadar olacak şekilde açalım. Evet, bütün bezelerimi çok böyle fazla unlamadan tatlı tabağı büyüklüğü kadar açtım. Tepsimi de yanıma getirdim. Sevgili arkadaşlar, şimdi şöyle ilk önce tepsimizin tabanına şöyle streç naylonumuzu yayalım. Şimdi bu şekilde üzeri kapalı şerbetimi ocağa koyacağım. Çıkan bulaşımı falan toparlayana kadar hemen hemen şöyle bir yarım saat kadar hamurlarımızı dinlendireceğiz. Bakın şöyle hemen tekrardan üzerine şöyle streç naylonla kapatıyoruz.
Baklava hamurumun üzerine şöyle kapattım. Şimdi sıra geldi şerbetini hazırlamaya. Şerbetimiz için gerekli malzemeler şöyle 4 su bardağı şeker, 3,5 su bardağı şöyle soğuk suyumuzu tenceremize alalım. Evet, küçük bir tane de limon dilimini içine bıraktım. Şimdi ocağımızın altını açalım. Şerbetimiz kaynamaya gelince orta ateşte şöyle bir 15-20 dakikaya yakın kaynatıp daha sonra da soğumaya bırakalım. Bu baklavamızda şerbetimiz soğuk, baklavamız da sıcak olacak arkadaşlar. Evet, şimdi dediğim gibi şerbetimiz kaynamaya gelince şöyle orta ateşte 20 dakikaya yakın kaynatıp daha sonra da soğumaya bırakıyoruz. Sevgili arkadaşlar, şöyle bezemizin bir tanesini elimin önüne aldım. Üzerine de buğday nişastası serptim. Elinizden geldikçe hamurunuzu açarken seri olmaya çalışın. Kapılarınız, pencereleriniz kapalı olsun. Eğer açık olursa elinizin altında hamurunuz kurulaşır, yırtılır. O yüzden elinizden geldikçe seri olmaya çalışın. Çok da fazla böyle nişasta serpmeyin arkadaşlar. Böyle tahtanıza, oklavanıza yapıştıkça böyle azar azar ekleyin. Azar azar kullanın. Evet, ben şimdi açma kısımlarını biraz hızlandırayım. Sizler sıkılmayın.
Sevgili arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi güzelce hamurumu incelttim. Başta sadece bir kere nişasta serptim. Daha sonra bir daha nişasta kullanmadım. Gerçekten hamurumuz da çok güzel bir şekilde şöyle görüyorsunuz açılıyor. Ben de kapımı, penceremi kapattım mutfağımın. Evet, bayağı güzel şöyle incelttik. Hatta sizlere göstereyim. Evet, bu kadar açmamız yeterli olacak. Şöyle bir kere daha hemen dolayayım. Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle oklavama sardım. İnşallah güzel. Tamam, görüyorsunuz. Bakın oklavamızı sardık. Hemen şu şekilde oklavamızın üzerinde büzelim. Evet, şimdi sıra geldi baklavamıza şekil vermeye. Açtık. Oklavamızı sardık ve şu şekilde büzgülü hale getirdik. Ben şöyle bu taraftan başlayacağım. Buradan yaparken belki tersime gelir arkadaşlar. Şöyle elim önüne cevizimi getirdim. Hatta şöyle sizlerin rahat görmesi için şu şekilde yapalım. Şöyle bir tatlı kaşığı cevizimizi şöyle kenar kısmına koydum sevgili arkadaşlar. Bakın şöyle hemen büyük olduğu için şöyle üzerine doğru katlayalım. Bu şekilde yaptığınızda cevizleriniz de dışarı çıkmaz. Bakın şöyle ucundan tutup şu şekilde üzerine kapatıp elimizle de şuradan şöyle sıkıştırıp bakın baklavalarımızın şekli aynı. Nasıl desem, şemsiye mi artık yelpaze mi, siz hani görüntüsünü neye benzetiyorsanız bilmiyorum ama yani o şekilde çok güzel oluyor. Bakın şöyle sıktırdım ve o kısmı da kestik. Bakın bu baklavamızın üst kısmı arkadaşlar. Tepsiye koyarken şöyle çevirip şöyle bu şekilde koyacağız. Evet. Şöyle kenara alalım. Daha sonra da tepsiye dizeceğiz.
Evet, şöyle uç kısımlara baktığınız fazla arkadaşlar. Bu şekilde kesin. Evet, ben şöyle önceden iki tane bezemi hazırladım. Şu şekilde. Evet. Şimdi bir tane daha hemen hızlı bir şekilde açacağım. Onu da sizlere göstereyim. Daha sonra geri kalan bezelerimi yine aynı bu şekilde kaldığım yerden devam edeceğim.
Sevgili arkadaşlar, şöyle bir tepsi baklavamız hazır. Gerçekten şöyle şeklini görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Şimdi hemen kasenin içerisinde 100 gram tereyağı, bir çay bardağından biraz fazla da sıvı yağ ekledim. Tavada tabii ki erittim. Daha sonra temiz bir bezle şöyle kaseye süzdüm ki içindeki ayranı, tortusu olmasın diye mutlaka böyle yağınızı süzün arkadaşlar. Yoksa o ayranıyla tortusuyla baklavanızın üstü kararır. Şimdi ben şöyle yağımızla güzelce baklavamızın üzerine gezdireyim. 160 derece fırında yaklaşık 40 dakika pişireceğim. Bunun çünkü hamur kalın olmadığı için, böyle katlı baklava olmadığı için normalde diğer baklavaları ne yapıyoruz? 1 saat boyunca pişiriyoruz. Bunu da öyle çok uzun süre pişirmenize gerek yok. Şöyle kontrollü bir şekilde 40-45 dakika sizler fırın ayarınızı bilirsiniz. O şekilde kızartın baklavanızı. Ben de şöyle hemen yağını dökeyim.
Sevgili arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu. Şimdi fırınımıza gönderip şöyle kontrollü bir şekilde baklavamızı pişirelim. Sevgili arkadaşlar, baklavam çok güzel bir şekilde fırında. Şöyle görüyorsunuz kızardı. Tabi biraz akşam saatine kaldık. O ara işlerim de vardı. Hemen başlayamadım. Daha doğrusu geç başladım baklavanın yapımına. Şöyle görüyorsunuz çok güzel bir şekilde kızardı. İlk sıcaklığı çıktı. Hemen direkt fırından çıkarır çıkarmaz şerbetiyle buluşturmayın arkadaşlar. Mutlaka şöyle baklavanızın ilk sıcaklığı çıksın. Evet, şimdi soğuyan şerbetimizi şöyle baklavamızın her tarafına gelecek şekilde dökelim. Evet, şerbetimizin de kıvamı çok güzel. Bakın şöyle koyulaşmış, öyle sulu değil. Zaten bu tür böyle ince baklavalarda şerbetimizin biraz böyle kıvamlı, koyu olması gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, şöyle şerbetimizle baklavamızı buluşturduk. Tabii benim çok fazla zamanım yok bekletmek için ama tabii sizler daha fazla bekletebilirsiniz. Şöyle bir 4-5 saat bekletirseniz şerbetini çekecektir. Daha güzel olacaktır baklavamız. Zaten başta söylemiştim, tepsim çok böyle büyük bir tepsi olmadığı için önünde 4 tane beze arttı. Onu da böyle midye baklava yaptım. İçine ceviz koydum. O şimdiki cevizli yaptığım midye baklavanın tamamı kanalımda kaymaklı olarak var sevgili arkadaşlar. İster cevizli yapın, ister kaymaklı yapın. Şimdi bu videoda yani çekmek istemedim yapım aşamasını ama dediğim gibi kanalımda kaymaklı midye baklavası var. Dilerseniz o tarifime de bakabilirsiniz. Zaten birazdan o yaptığım baklavayı da sizlere göstereceğim. Evet, şöyle yine aynı yöntemle açtım. Hamurumu büzdüm. Şu uç kısımlarını kesip içine koydum arkadaşlar. Şimdi şu şekilde hemen birer tatlı kaşığı, çok aralıklarda koymayalım. Çünkü kenar kısımları sonra kestiğimiz için ziyan oluyor. Böyle yakın yakın cevizlerimizi Şu şekilde koyalım. Kaymaklı baklavayı da Ramazan bayramında yapmıştım. O da çok beğeni aldı. Hatta ben onu yaptığımda hemen hani videosunu paylaşmak için bayrama, yani daha vardı 15-20 gün kadar. Onu kızıma ver dedim. İş yerine götürdü. Orada da gerçekten çok beğenilmişti. Yine kanalımda dediğim gibi çok güzel baklava çeşitleri var arkadaşlar. 4 bezeyle böyle oklavayla uğraşmadan. Çünkü herkes oklavayla böyle açamıyor maalesef. Ama merdane ile çok güzel bir baklava tarifi de kanalımda var. Dilerseniz onlara da bir göz atın. Bakın şöyle cevizini yerleştirdim. Şu fazla gelen kenar kısımlarını içeri doğru katlayalım. Evet, inşallah tam görüyorsunuz. Şöyle üzerine katladık arkadaşlar. Şöyle elimle büzüştürerek bakın şöyle sıkılayalım. Tepsim küçük olduğu için önünde 4 tane beze kaldı. İster tepsiniz küçükse böyle ikinci tepside uğraşmak istemiyorsanız yarım çay bardağı, yani yağ olsun, süt olsun, sıvı malzemelerinizi yarım çay bardağı kullanın. Ya da benim gibi şöyle önünde arttığı için iki çeşit baklava da yapabilirsiniz. Gerçekten bu da yine aynı yöntemle açtık. Bu da çok kolay, çok zevkli. İlk yaptığımız baklava gibi bu da çok kolay arkadaşlar. İsterseniz bayramda böyle iki çeşit farklı baklava da yapabilirsiniz. Birebir benim yaptığım ölçülerde. Bakın şu şekilde hepsini şöyle bir sıktım arkadaşlar. Şöyle parmağımla. Evet, artık bunun pişirme aşamasını sizlere göstermeyeceğim. Dediğim gibi kanalımda olduğu için. Bunu da yağını falan şimdi tekrardan hazırladım. Yani kafanız karıştırmasın. Diğer yağ, şerbeti zaten hepsini ilk yaptığımız tepsiye döktük. Buna tekrardan şerbetini, yağını tekrar hazırlayacağım. Bakın sevgili arkadaşlar, şöyle kestikten sonra bakın şöyle üstünü alta doğru çeviriyoruz. Şöyle bir daha elimizle şekil verip uç kısımlarını sıktıralım. Bakın şöyle üst kısmını alta getirdim. Şöyle hatta duralım, siz daha bir net görün. Bakın şöyle çevirdik. Yakın yakın yaptım çünkü şu kenarları dedim hani kesip de çok fazla ziyan etmeyelim.
Evet, şöyle hepsine şekil verdim. Bakın şu kenar kısımları çok uzun. Onu tabi bıçakla kesin. Çok fazla da o kenar kısımları baklavamızın yani yediğimiz zaman ağzımıza gelmesin. Şöyle fazlalıkları keselim. Hakikaten hamuru da o kadar güzel açıldı ki anlatamam sizlere. Böyle ne yırtıldı arkadaşlar. Hani derler ya yağ gibi, gerçekten yağ gibi açıldı. Şöyle yaptığımız en sonki hemen baklavamızı da tepsimize yerleştirelim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldular. Bunu da yağına hazırladım. Şimdi hemen hızlı bir şekilde bunu da yağını döktükten sonra fırınımızda yine aynı şekilde 160 derecede böyle bunu çok uzun uzun pişirmemize tabii ki gerek yok. Bunu da yine hamuru ince olduğu için kontrollü bir şekilde yağını döktükten sonra fırınımızda güzelce rengi kızarana kadar pişireceğim. Sevgili arkadaşlar, şöyle bir yarım saat kadar anca bekletebildim. Cevizli midye baklavamız da fırında kontrollü bir şekilde pişiyor. Onu da zaten 160 dereceye ayarladım. Evet, çok bekletmeyeceğim çünkü hava karardığı zaman istediğimiz hani görüntü olsun, çekimi olsun kaliteli olmuyor arkadaşlar. Mutfak karanlık olduğu için. Evet, beklediği zaman tabii ki baklavamız daha bir şerbetini çekip daha bir güzel olacaktır. Yani sizler şerbetini döktüğünüzde bir gece boyunca bekletin sevgili arkadaşlar. Göreceksiniz daha bir güzel olacaktır. Ben şöyle bir baklavamı Antep fıstığı tozu ile süsleyip ve artık sizlere veda edeceğim. İnşallah detaylı düzgün bir şekilde size tarifimi anlatabilmişimdir. Eğer ki kaçırdığım hani bir şey varsa da yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Oradan da sizlere dönüş sağlayacağım.
Sevgili arkadaşlar, şöyle süslemesini de yaptıktan sonra sizlere bir de şu şekilde yakın bir çekim yapayım. Gerçekten ben çok beğendim. İnşallah sizler de bu tarifimi denediğinizde severek, beğenerek yersiniz. Bayramlarda sofranızın gerçekten baş yıldızı olacak. Gelen misafirleriniz hem görüntüsüne hem tadına bayılacak. Denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Artık bir tarifimin daha sonuna geldim. Buraya kadar beni izlediğiniz için, o değerli vaktinizi bana ayırdığınız için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Desteğinizi, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.